Ben annemi babamı ve yaşadığım yeri çok seviyorum.
Ben Tarçın'ı ve yaşadığım yeri çok seviyorum.
Ben Berk'i, Aday'ı, Muhammed Can'ı, tüm arkadaşlarımı ve yaşadığım yeri çok seviyorum.
Annem ve babamın benim üstümde titrediği kadar herkesin yaşadığımız yere özen göstermesini istiyorum.
Tarçın'ı gezdirirken ve onunla oynarken etrafın tertemiz olmasını isterim.
Biz asla yere çöp atmayız. Büyüklerimizin de atmamasını istiyoruz.
Baba, yere çöp atma.
Amca, sigaranı yola atma.
Ablacığım, yediklerimizin kağıdını çöpe atalım.
Yaşadığımız yeri seviyoruz.
Yaşadığımız yeri seviyoruz.
Yaşadığımız yeri seviyoruz.
Yaşadığımız yeri seviyoruz.
Yaşadığımız yeri seviyoruz. Turizm Çevre ve Kültür Bakanlığı Çevre Koruma Dairesi.